Bir eşi olmalı insanın. Bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı, aşık olduğu bir eşi olmalı. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu düşünüp şükürler etmeli yaradana. Koklamalı saçlarını. Uyuyan eşine şefkatle bakıp usulca dokunmalı yüzüne. Bir eşi olmalı insanın. Varlığını hissedebilmek için parmakları titremeli. İncitim korkusuyla sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü. Kramplar girmeli midesine, onsuzluk aklına geldikçe. Bir eşi olmalı insanın. Yüzüne baktığında konuşmadan anlamalı. Derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu. Güven duymalı her şeyiyle. Başına göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası, çocuğu olmalı ona. Şımara bilmeli yanında, kıskanmalı zaman zaman da. Bir eş olmalı insanın. Sabah yolcularken işine içi acımalı. Daha yollarken özlemeye başlamalı. Seni şimdiden özledim demeli. Bir eşi olmalı insanın. Akşam dönüşünü beklemeli sabırsızlıkla. Gözleri yollarda kalmalı ve o kapıyı çalmadan açmalı. Aşkla karşılamalı, hasretle sarılmalı boynuna. Özlemle koplayıp öpmeli. Yıllarca uzak kalmışçasına. Bir eşi olmalı insanın. Her günü bir başka güzel olmalı yaşamın. Bir başka özel, bir başka soluklanmalı her anında. Verdiği hiçbir şeyin yeterli olmadığını düşünüp kahrolmalı daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeli. Bir eşi olmalı insanın. Cennetten köşk almışcasına. Sevdiği, sakındığı, bakmaya kıyamadığı her bir hücresinden aşkın fışkırdığı, çölde okyanusu yaşadığı bir eşi olmalı insanın. Ben seni ölene dek seveceğim. Boş laf. Ben seni sevdikçe öleceğim.